Çin'in Jiangsu bölgesindeki Nantong kentinde yaşayan on dokuz yaşındaki ismi açıklanmayan gencin, internet bağımlılığından kurtulmak amacıyla elini kestiği bildirildi. Telegraph'ta yer alan habere göre, sol elini bileğinden itibaren kesen gencin annesi basına yaptığı açıklamada, "Yaşananları kabullenmiyoruz. Tamamen sürpriz oldu. Zeki bir çocuktu" ifadelerini kullandı. Geçen hafta Çarşamba günü yerel saatle on bir sularında oğlunun odasına girdiğini ve bir not bulduğunu söyleyen gencin annesi, notun içinde "Anne bir süreliğine hastaneye gidiyorum. Merak etme. Bu akşam kesinlikle eve döneceğim" yazılı bir not bulmuştu. O sıralarda bıçağı alarak evden çıkmış olan genç, elini kestikten sonra taksi çağırıp en yakın hastaneye gitmiş. Çinli genç elini kestiği bankta bırakmıştı. Polisin araştırmalarından sonra gencin elinin bulunduğu ve geri dikildiğini belirten doktorlar tedavinin sürdüğünü açıkladı. Çin'de internet üzerinde oynanan oyunlara yaklaşık yirmi dört milyon kişinin bağımlı olduğu biliniyor. Ülkede internet bağımlılığını tedavi etmek amacıyla kampanyalar bulunuyor.